Selam arkadaşlar. Çembersel hareketin ikinci bölümünü, bölümüyle karşınızdayım. Çembersel hareketin uygulama alanlarını inceleyeceğiz bu dersimizde. Fakat burada şuna dikkat etmeniz lazım. Çembersel hareket yapan bir cismin hangi düzlemde çembersel hareket yaptığı çok önemli. Sorularda okurken ilk dikkat etmeniz gereken yer yatay düzlemde mi, düşeyde mi yaptığı. Yatay düzlemdeki çembersel harekette cismin ağırlığının hiçbir önemi yok. Çünkü ağırlığı yüzey tepkisi dengeliyor. Yani burada cismin ağırlığının hiçbir etkisi olmadığı için ipteki oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü sadece merkezcil kuvvetin büyüklüğüne eşit. Eğer böyle bir soru düşey düzlemde olsaydı cismin ağırlığını da işin içerisine katmak zorunda kalacaktık. Şimdi çembersel hareketle ilgili yatay düzlemdeki bir uygulama sorusu tipine bakalım. Bir cisim O noktası etrafında şekildeki gibi bağlanmış ve döndürülüyorken dönme işleminde iplerdeki gerilme kuvvetlerinin sebeplerini inceleyelim. O noktası etrafından dönen bu cismin şuradaki uzunluğunu R bir, tamamını R iki, M bir ve M iki kütlesi verdiğimde bu cisme merkezden dışarıya doğru gerilmesi için F bir kuvveti etki ederken bu cisme F iki kuvveti etki edecek. Şimdi baktığımız zaman T bir ip gerilmesinin sebebi sağ tarafa doğru iten iki tane kuvvet, yani T bir F bir artı F iki kuvvetlerinden dolayı oluşuyor. Ama T ikiyi kontrol ettiğimde T ikiyi oluşturan sadece bir tane kuvvet var, F iki. Fizikteki genel denge sola etki edenler sağa etki edenlere eşit olacak. O zaman F iki için de T ikiye eşittir diyebilirim. Bu sorularda genellikle T bir bölü T iki oranı sorulur. Yani size F bir artı F iki bölü F ikiyi sormuştur. Biz şimdi merkezcil kuvvetlerin büyüklüklerine bakalım. Formülüm F, M, V kare bölü R ya da M, W kare çarpı R'dir. Şimdi burada çizgisel hızı da kullanabilirim, açısal hızı da kullanabilirim ama mesela böyle bir soruda hangisi daha kolay derseniz açısal hız. Çünkü bir nokta etrafında dönen cisimlerin açısal hızları birbirlerine eşittir ama çizgisel hızlarını bulmak için açısal hızıyla yarıçapını çarparım. Yani V bir W çarpı R bir kadar, V iki W çarpı yarıçapın tamamı yani R iki kadardır diyebilirim. Bu soru için düzenlediğimde o zaman F bir için M bir çarpı W çarpı W kare çarpı R bir, F iki için M iki çarpı W kare çarpı R iki diyebiliriz.
Evet, bir tane hemen uygulama sorusuyla devam edelim. M bir ve M iki kütleli cisimlerin kinetik enerjilerinin eşit olduğunu söylüyor. Şimdi aynı nokta etrafında dönen cisimlerin, aynı nokta etrafında dönen cisimlerin açısal hızları yani W'ları birbirine eşitti. Çizgisel hızları ise yarıçaplarıyla çarpımı kadardı. Yani şuranın yarıçapı R olduğu için hızına V dersem, bunun yarıçapı iki R olduğu için hızına iki V derim. Kinetik enerjileri eşitse ben artık buradan kütleleri bulabilirim. Yani birinci için bir bölü iki M bir çarpı V kare, diğer taraftaki bir bölü iki M iki çarpı dört V kareye eşitmiş. bir bölü ikileri götürdüğümde yani M birin kütlesi dört M iken M ikinin kütlesi M'dir diyebilirim. Biraz önceki konuştuğumuz hale geldi soru. Şurada dört M kütleli bir M bir, burada M kütleli bir M iki, yarıçaplar R kadar. Hemen kuvvetlerini yazalım. Buna, buna F bir etki ediyor. Buna F bir etki ediyor. Buna F iki. Aynı nokta etrafında döndükleri için açısal hızları eşittir dedik. O zaman F bir eşittir dört M çarpı omega kare çarpı R. F iki eşittir M çarpı omega kare çarpı iki R. Bu ip gerilmesi T bir, burası T iki olduğuna göre yani T bir F bir artı F iki. Sadece rakamları kullanalım. Burası dört kadar, burası iki kadar. Yani F bir artı F iki dört artı ikiden altı. T ikiye bakalım. T iki sadece F ikiden dolayı oluşuyor. F ikiyi kontrol edelim hemen. F ikinin de büyüklüğü iki çıkmış. Soru T bir bölü T ikiyi sorduğu için cevabımız üçtür diyebiliriz. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisimle ilgili hareket süresince hangileri doğrudur? Şimdi bir önceki videoyu izlediyseniz buna çok benzeyen bir soru vardı ve orada çizgisel hızıyla ilgili çembersel hareket yaparken ben çizgisel hızının değiştiğini söylemiştim. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey çizgisel hızının büyüklüğü. Hız vektörel bir büyüklüktür. Çembersel hareket yapan bir cismin hızının büyüklüğü değişmez. Her noktada buraya teğet olacak şekilde V büyüklüğünde hızla hareket eder. Ama yönü değiştiği için hızına eşittir diyemem. Ama hızının büyüklüğüne eşittir diyebilirim. Buna dikkat edin. Açısal hızımızın büyüklüğü çembersel hareket yapabilmenin şartı olarak değişmez. Merkezcil ivmesinin büyüklüğü, yönü değişir ama büyüklüğü değişmez. Burada değişen büyüklükleri sorduğu için hiçbirine değişir diyemiyorum.
Evet, bu günlük hayatta da çok karşımıza çıkan bir örnek. Ö S Y M de bununla ilgili soru sormayı seviyor. Bir araç herhangi bir yolda hareket ederken araç belirli bir nokta etrafından virajda döndüğünde aracı merkezden dışarıya doğru bir merkezcil kuvvet iterken bu arabayı yolda yolla arasındaki sürtünme kuvveti dengede tutar. Eğer sürtünme kuvvetin merkezcil kuvvetine büyük ve eşitse araç yolda güvenle kalır. Ama merkezcil kuvvetin büyük, yani gereğinden fazla hızlı hareket edersen yoldan takla atarsın. O yüzden burayı yazdığımda sürtünme kuvvetinin formülü K çarpı M çarpı G, bu K çarpı N'dir. Büyük eşit M V kare bölü R yazdığımda ha, burada hemen şu karşımıza çıkıyor. Bu tip hareketlerde aracın kütlesinin bir önemi yok. Yani burayı düzenlediğimizde V kare eşittir K G R, karga da diyebiliriz. Yani aracın hızının büyüklüğü, yolun sürtünme katsayısı ve virajın yapıldığı ya da virajın yarıçapına bağlıdır diyebiliriz. Evet, en yakın süreçte sorulan, yani iki bin on dokuzda sorulan sınav sorusu. Otoyollar inşaat edilirken seyahat eden araçların emniyetli, yani güvenle dönebilmesi için yolların nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili bir soru. Yol ile araç tekerlekleri arasındaki sürtünme katsayısını azaltırsan arabaların hepsi uçar. Yani güvenli bir dönüş sağlayamam. Virajların içe doğru uygun açıyla ve eğimli olarak inşaat, inşa edilmiş olması aracı daha çok yolda tutan, dışarıya doğru savrulmayı azaltan bir etkendir. Virajların yarıçapı mümkün olduğunca küçük yaparsak keskin virajlara araçlar daha yavaş hızlarla girer. Yani belirli bir hızla girdiğimizde o virajdan takla atarız. Yani bizim için güvenli bir iş değil. Evet, bir tane vektörel gösterim sorusu. Bu Ö S Y M'nin sevdiği bir soru kalıbı aslında. Bir nokta etrafında çembersel hareket yapan bir cismin hız vektörü merkeze her zaman teğet, yarıçap ya da konum vektörü merkezden hareket ettiği yere doğru, kuvvet vektörü ya da ivme vektörü hangisini verirlerse versinler ikisi de birbiriyle aynı yönü gösterir. Her zaman içeriye doğru olacak. O zaman ivme vektörü ya da kuvvet vektörü içeriye doğru, yarıçap vektörü ya da uzanım vektörü merkezden dışarıya doğru. Yani buradan şunu söyleyebilirim. Yarıçap vektörü ya da uzanım vektörü her zaman ivme vektörüyle zıttır diyebilirim. Ben bunu şıklardan hangisidir diye bulmamı istemiş ama burada hız yerine momentum vektörünü vermiş. Momentum kütle çarpı hızdı. İki vektörel büyüklük. E burası skaler büyüklük olduğuna göre çizgisel hız vektörüyle momentum vektörü her zaman aynı yönlüdür diyebilirim.
Evet, bu da sürtünmesiz eğimli virajlar. Burada biraz önce sürtünmeli yolda V kare eşittir K çarpı G çarpı R formülünü öğrenmiştik. Burası için boş boşuna formülün çıkartılışını, ispatını öğrenmeyle çalışmayın. M G, M G sin alfa, merkezcil, merkezcil kos alfa deyip birbirine eşitlediğimizde sin alfa bölü kos alfa gibi bir değerle uğraşacaksınız. Bu, bu tip sorularda K gördüğümüz yere sürtünmenin yapacağı işi eğim açısı sağlayacağı için tanjant alfa yazabilirsiniz. Yani formülünüz V kare eşittir tanjant alfa çarpı G çarpı R haline dönüşür. E şimdi bundan itibaren e, soru kalıpları ya da tarzlarının artık bir sınırı yok. Yani burada yapmam gereken artık sadece denge. Silindir içerisinde dönen bir cisim bir nokta etrafında dönüyorsa bu cisme merkezden dışarıya doğru bir merkezcil kuvvet, merkez kaç kuvveti diyoruz ama öyle bir fiziksel kuvvet yok. Merkezcil kuvvetin yönü içeri doğrudur. Bunu dengeleyecek aynı büyüklükte zıt yönlü olan kuvvetten bahsediyoruz. Aşağıya gitmek isteyen de bir ağırlık var. Yani şimdi biz yatay şöyle bir yere M kütleli bir cismi koyduğumuzda bu M G kadarlık kuvvetle aşağıya gitmek isterken bunu yukarıya doğru sürtünme kuvveti durdurur. Yani sistemin dengede olabilmesi için sürtünme kuvvetinin M G'ye eşit ya da büyük olması lazım. Sorun burada sürtünme kuvveti nedir? Sürtünme kuvveti sürtünmeli zemine yapılan dik etki çarpı K. Şimdi bakın bu döndürdüğümüzde burada zeminle sürtünmeyi sağlayan şey cismin ağırlığı değil. Dışarıya doğru etki eden F kuvveti. Yani burada zemin tepkisi yerine merkezcil kuvveti yazacağım. Yani o zaman düzenlediğimde sürtünme kuvvetinin formülü K çarpı F merkezcil. Eğer cismin ağırlığına eşitse cisim dengededir diyebiliyorum. Bu da yine biraz önceki gibi sürtünmelinin sorusu. Sürtünmedeki işi sürtünme katsayısı yaparken burada işi eğim açısı halledecek. Yani burada yine K gördüğüm yere tanjant alfa yazarsam konik sarkaç sorularında soruların hepsini çözmüş olurum ama burada şuna dikkat edeceğiz. Bu tip sorularda ip gerilmesi yukarı doğru, merkezcil kuvvet hep döndüğü nokta olan merkezine doğru, ağırlık ise aşağıya doğru gösteriliyor. Burada şu serbest cisim diyagramı bizim için önemli. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur, hangisi doğru gösterilmiş tarzında sorularla karşılaşabiliriz. Evet, iki bin on sekiz A Y T sınav sorusu bir konik sarkaç hareketini vermiş. Kuvvetlerin yönünü soruyor. Şimdi bu tip sorularda hiçbir şey aklımıza gelmese, aklımıza gelecek olan şey cisme etki eden merkezcil kuvvetin yönü ile ivmenin yönünün yön olarak aynı olacağı. Bunlar hep aynı yönlü. Direkt eleme yapabiliriz. F ile A'nın aynı yönlü olmayan şıklarını eleriz. Şimdi ikiye indirdik. Bunları ikiye indirdiğimizde Çembersel hareket yapan bir cismin hız vektörüyle ivme ya da kuvvet vektörünün hep birbirine dik olduğunu söylemiştik. O yüzden bunun paralel olduğu bir kuvvette olamaz. Yani burası için A şıkkını doğrudur diyebilirim. Çünkü burada cismin O noktasından A'dan B'ye geçerken mi, B'den A'ya geçerken mi şeklinin hangisi olduğunu söylememiş, hangisi gibi olabilir diye soruyor. Evet, yine dediğim gibi uygulamaların herhangi biri bir sürü şekli var. Biz burada yine denge yazacağız. Bir masa üzerinde M kütleli, küçük M kütleli cismi çeviriyoruz. Bir delikten geçip aşağıdan asmış olduğumuz G'yi dengeliyormuş. Aynı iple bağlı oldukları için şu G T tarafından dengelendiğinden dolayı burada ip gerilmesi G kadardır diyebilirim. Bu sorular yatay düzlemde gerçekleşiyor. Yatay düzlemde. Yatay düzlem için ne demiştik? Cismin, yani M kütleli cismin ağırlığının hiçbir önemi yok. Çünkü bunun aşağıya doğru olan ağırlığını yukarıya doğru enlik masa tepkisi dengeliyordu. Yani buradaki ip gerilmesi de sadece cisme etki eden merkezcil kuvvet kadardı. İkisi de birbirine eşitlediğimde, yani yukarıda dönenin merkezcili aşağıya gitmek isteyen cismin ağırlığı kadar olursa cisim dengede kalır. Merkezcil kuvveti büyütürsem cisim yukarı çıkar ya da cismin ağırlığını büyütürsem cisim aşağıya doğru hareket eder. Hemen bir tane uygulama sorusu. Burada Y kütleli cismin ağırlığı aşağıya doğru M Y çarpı G kadar. Yani buradaki ip gerilmesi T, M Y çarpı G kadar. Buradaki iple aynı. O zaman buradaki ip gerilmesi T de dışarıya doğru X cismine etki eden merkezcil kuvvet kadar. Yani T eşittir F X. Hemen yerine yazıyorum. Hız olarak açısal hız verildiğinden dolayı açısal hızlı merkezcil kuvvet formülünü, yani M X çarpı omega kare çarpı R'yi T'ye eşit olduğu için M Y çarpı G'ye eşitliyorum. Yerine yazdığımda M X çarpı yirmi beş çarpı sıfır nokta dört eşittir M Y çarpı on diyebilirim. Buradan işlemimizi yaptığımızda şurası da zaten on yapacak. Onlar birbirini götürdüğünde birbirine eşittir diyebiliriz. Evet, düşey düzlemde çembersel hareket. Artık cismin ağırlığının da işe yaradığı sorularla karşılaştık. Düşey düzlemde çembersel harekette cismin artık kütlesinin de bir etkisi var. İp gerilmesine o da katkıda bulunuyor. Şimdi biz çembersel hareket yaparken şuna dikkat etmek zorundayız. Bir cisim çembersel hareket yaparken çembersel hareketin merkezinden dışarıya doğru her zaman bir kuvvet etki ediyor dedik. Her zaman dışarıya doğru bir kuvvet etki ediyor. Bu kuvvetleri yön olarak gösterelim şurada. Dışarıya doğru gösterdim.
Burada da şöyle gösterdim. Ama bu cismin yer çekiminden dolayı kendi ağırlığı da var. Yani cisim buradayken aşağıya doğru bir M G'si, buraya geldiğinde yine aşağıya doğru bir M G'si, üst tarafa geldi yine M G, bu tarafa geldi yine M G dedim. Şimdi ben bunları iple çeviriyorsam ve buradaki ip gerilmelerini araştırıyorsam şuna bakacağım. Bunların ikisi burada aynı yönlü olduğu için üstlerindeki ip maksimum gerilmeye sahip olacak. Burayı kontrol ettiğimde de bu altlarındaki ip de minimum gerilmeye sahip olacak. Yani burası için merkezcil ağırlığı toplarken burası için merkezcilden ağırlığı çıkartmak zorundayım. Ama yatayları kontrol ettiğimde fizikteki denge kuralı sola etki eden sağa etki eden eşit olacağı için burada merkezcilin dengelediği kuvvet T kadar olduğu için buradaki ip gerilmeleri sadece merkezcil kadardır diyebilirim. Yani bu cisim için M noktasındaki ip gerilmesi en büyük, L noktasındaki ip gerilmesi en küçüktür diyebilirim. Ama K noktasındaki ip gerilmesi sadece merkezcil kuvvet kadardır deriz. Evet, düşey düzlemde L uzunluğundaki bir ipin ucuna asılmış M kütleli cisim verilmiş. K noktasından ancak geçebiliyor. Şimdi burada bir noktadan ancak geçebiliyorsa buradan ancak geçebilmesi için buradaki tepki kuvvetinin ya da buradaki ip gerilmesinin sıfır olması lazım. Biz biraz önce cisim bu noktada ya da bu noktada hareket ediyorken dışarıya bir merkezcili, aşağıya M G'si var dedik. Ama burada aşağıya merkezcili, yine aşağıya doğru M G'si vardır dedik. Buradaki tepkinin eşit olabilmesi için yukarı doğru olan merkezcilden cismin ağırlığını çıkarttığımda hiçbir şey kalmaması lazım. Ha, bu da bana zaten merkezcilin M G kadar olduğunu buldurdu. Soru L noktasındakini soruyor. O zaman L noktasındaki ip gerilmesi, yani en alttaki ip gerilmesi merkezcille cismin ağırlığının toplamıydı. Merkezcili şimdi M G olarak bulmuştuk. O zaman buradaki ip gerilmesi için iki M G'dir diyebilirim. Şimdi gençler bunlarla ilgili karışık soru çözmeye devam edeceğiz. Konuların anlatımı bittikten sonra bunların karışık soru çözüm videolarını muhakkak izleyin.